Merhabalar arkadaşlar, ben Okan ARKBOĞA, piyano eğitmeniyim. Bir önceki dersimizde sizlerle tahta üzerinde notalar, süreler, suslar, yerleri, sol ve fa anahtarını işlemiştik. Şimdi bunları piyano üzerinde harmanlayarak uygulamalı bir şekilde devam edeceğiz. İkinci dersimizde bugün piyano üzerinde ellerimizin nasıl durması gerektiğini ve etütlerle beraber devam edeceğiz. İsterseniz önce ellerimiz nasıl durması gerekiyor ona bakalım. Şimdi elimizi koyduğumuzda piyano üzerine bileğimiz gayet düz bir şekilde, avuç içimiz şişmiş bir halde olacak. Yani şu şekilde bir yanlış tutuş yok ya da bu şekilde yok. Veyahut da çalarken çalma esnasında tuşlara bastığımızda ellerimizin, parmak uçlarımızın dik bir şekilde tuşlara basması gerekiyor. Şöyle bir basış şekli hatalı. Diğer parmakların kalkması çok yanlış, doğru bir hareket değil. O yüzden iki elimizin de dediğim gibi bileklerimiz düz, avuç içlerimiz dolu ve bu şekilde parmaklarımız da dik. Bu şekilde etüt ediyoruz ki doğru bir şekilde basım şeklimiz ve tutuşumuz, tekniğimiz gelişsin. Şimdi isterseniz daha önceki öğrendiklerimiz, yani bir önceki ders öğrendiklerimizle şu anı birleştirerek bir kısa bir etütümüz var. Bunu uygulamalı halde değerlendirelim. Şimdi sağ elimizle başlayacağım önce. Yani hangi anahtarda? Sol anahtarı ile başlayacağım. Sol anahtarında etüdümüz bu şekilde ilerliyor. Son, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, sus, sus. 1, 1, 1, 1, 2, sus, sus. Ben şimdi 1, 2 ya da 1, 2, sus, sus diyerek size dizek üzerindeki notaların değerlerini ritim olarak verdim. Aynı anda da sağ elimle de bunları çalmaya çalıştım. Şimdi aynısını sol elde deneyelim. Son, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, sus, sus. 1, 1, 1, 1, 1, 2, sus, sus. Zaten bu 1, 2, sus gibi ritmik kalıpları, süreleri daha önceki dersimizde de görmüştük. Şimdi isterseniz bunu iki el ile bir deneme yapalım. Ritmimiz belli. Son, 2, 3, 4. 2, 2, 1, 2, sus, sus.
İkinci dersimizde ise piyanonun üzerinde oturuş, ellerimizin nasıl durması gerektiğini ve bir numaralı etüdümüzü yaptık. Şimdi üçüncü dersimizde tekrardan bu parçalarımıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere.